Yaz aylarında artan düğün ve eğlencelerde belki de en sık rastladığımız manzaralar bunlar. Ancak bu anlık güzelliğin birçok zararı bulunuyor.
Bir havai fişek patladığında bir Boeing'in kalktığı zamanki kadar ses çıkarır.
İmalatındaki maddelerin yapısı işin sadece bir yönü.
İçerisinde dört tane ana patlayıcı var ve içerisindeki her bir kimyasal zehir içeriyor. Her şey güllük gülistanlık, siz de yemek yiyorsunuz. Yukarınıza patladı, siz de aman ne güzel dediniz, ışık gösterisi gösterisi. Ya oradan düşen bütün parçacıklar sizin yemeğinizin üstüne düşüyor.
Araştırmalar özellikle sıkça kullanılan bölgelerde yaşayanlarda solunum yolu rahatsızlıklarının ortaya çıktığını gösteriyor. Buna karşın havai fişeklerin alımında herhangi bir zorluk yok.
Havai fişeklerin temini oldukça kolay. Bunu satan firmalardan herhangi bir belge göstermeksizin rahat bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Ancak kötü niyetli insanların eline geçtiğinde nasıl kullanıldıysa son olaylarla birlikte herkesin malumu.
Ancak mevzuattaki boşluk dikkat çekiyor.
Kullanmadan önce yaşadığınız yerin ya da kullanacağınız yerin, o bölgenin kolluk kuvvetlerine bunu haber vermeniz gerekiyor. Diyeceksiniz ki ben şu gün şu amaçla havai fişek kullanacağım. Lütfen uygun mudur? Yazısı verin bana. Bunlar da bu kolluk kuvvetlerimizde evet diyorlar, o gün bir sorun yoktur. Bölgede bir sorun yaşanmamaktadır. Buyurun kullanın ki yüzde doksan dokuzda böyle oluyor zaten. Şimdi siz izni aldınız. Bu kadar da basit yani, başka bir şeye ihtiyacınız yok.
Haliyle şehir içinde de atılabiliyor.
Burada şu kadar kullanacaksınız, işte şu saatler arası kullanacaksınız, şu olacak. Kullanırken biz orada olacağız ve bunu denetleyeceğiz, biz patlatacağız gibi bir şey yok. Kolluk kuvveti isterse geliyor, istemezse gelmiyor. Biraz da inisiyatife kalmış. Niye? Hep bu bizdeki yasal çerçevenin boşluklarından kaynaklanıyor efendim.
Havai fişek kullanımı Avrupa'da sıkı denetim altında. Bazı şehirlerde ise tamamen yasak.